Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar beden eğitimi dersi 2. dönem 1. yazılı soru örneklerini bir kez daha hatırlatalım istiyoruz sınav öncesi. Aşağıdaki boşluklara uygun ifadelerle doldurunuz kısmında bakalım birinci boşluk nedir? Bireylerin zorunlu ihtiyaçlarını karşıladığı ve çalışma zamanları dışında kalan zamanlara nokta nokta denir ifadesi ki çalışma zamanlarının dışındaki zamanlar serbest zamandır arkadaşlar. Buraya da serbest zaman şeklinde dolduralım. Diğerine bakalım. Gelişiminde belli yönelimler vardır. Gelişim baştan ayağa, içten dışa ve nokta nokta doğrudur. Genelden özeledir arkadaşlar. Buraya da genelden özele doğru yazalım. Gelişimde nokta nokta dönemler bulunmaktadır. Bu dönemde kazanılması gereken beceriler kazanılmadığında bu becerilerin sonradan kazanılması çok zordur ifadesi. Burada kritik dönem diyoruz arkadaşlar. Bunun telafisi olmayan kritik dönemlerin olduğunu ifade edelim gelişim döneminde. İnsanın hayatına devam edebilmesi için dışarıdan besinlerin alınıp tüketilmesine nokta nokta denir ifadesi, dışarıdan aldığımız, yediğimiz duruma biz beslenme diyoruz arkadaşlar. Vücudu oluşturan organik ve inorganik maddelerin gereksinim ölçüsünde alınmasına, bakın gereksinim ölçüsünde alınmasına ve nokta nokta ve nokta deniyor. Bakın gerekli olarak gereksinim ölçüsünde olana yeterli ve dengeli beslenme diyoruz arkadaşlar. Buraya da yeterli ve dengeli kelimesini yazalım. Karbonhidratlar, monosakkaritler, disakkaritler ve nokta nokta olmak üzere üçe ayrılır ifadesi. Üçüncüsü de polisakkaritlerdir arkadaşlar. Buna da polisakkaritler yazalım. Diğerine bakıyoruz. Vücutta yapılamayan ve dışarıdan alınması gereken besin maddeleri nokta noktadır ki vücutta yapılamayanın mineraller olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bunları dışarıdan almamız gerekiyor. Buraya da mineraller şeklinde yazarak geçelim diğer sorumuza, ifademize. Evet, 8.deyiz. Antrenman ya da fiziksel etkinlik sırasında oluşan yaralanmalara nokta nokta denir ifadesi. Bakın antrenmanda veya fiziksel etkinliklerdeki sakatlıklara spor sakatlıkları deniyor arkadaşlar. Buraya da spor sakatlıkları diyelim. Evet, 9. ifadedeyiz. Temel ilk yardım uygulamaları koruma, bildirme ve nokta nokta olarak bilinmektedir ki biz buna üçüncüsünde yine kurtarma olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Koruma, bildirme ve kurtarma olarak üçe ayrıldığında hatırlatalım bir kez daha. Evet, 10. ifadedeyiz. 10. ifademizde zararları bilinmesine rağmen bireyin bilinçli olarak davranışı sergilemesi nokta nokta olarak ifade edilirken önlenemeyen istekler ise nokta nokta olarak ifade edilmektedir. İkisi birbiriyle zaten kardeş terimler arkadaşlar. Birinci boşluğa zararlı alışkanlıklar diyeceğiz.
Diğerine ise bu zararlı alışkanlıkların ortaya çıkardığı bağımlılık durumu arkadaşlar. Buraya da bağımlılık yazarak bu boşluğu da doldurmuş olalım. 11. sorumuza bakıyoruz. Müsabakanın kontrollü sağlanması ve müsabaka bütün taraflara nokta nokta haklar tanıyacak tarafsız kurallar ile düzenlenmelidir. Nokta nokta haklardan kastettiğimiz her iki taraf için eşit haklar söz konusu olmalı. Cevap gördüğümüz üzere bu şekilde olacak. Osmanlı Devleti'nde usta biniciler nokta nokta olarak adlandırılırken okçular nokta nokta olarak adlandırılmıştır ifadesi var ki birinci kısımda arkadaşlar usta binicilere biz cündi diyoruz. Dolayısıyla buraya cündi, yani okçuların da ifadesinin kemankeş olduğunda şöyle kemankeş olarak yazalım diyoruz arkadaşlar ve bu boşluk doldurma kısmında bu şekilde hatırlatarak geçiyoruz bir başka sayfa. Evet, verilen bilgiler doğru mu yanlış mı? Bununla ilgili de bol miktarda sorumuz var. Spor faaliyetlerine katılanlar kendi güvenliğini sağlamalıdırlar ifadesi hayır arkadaşlar. O organizasyonu kim yapıyorsa o kurum veya kuruluş sağlamak zorunda. Herkes kendi başının çaresine baksın diye bir şey yok. Onun için bilgiye yanlış diyeceğiz. Adil oyunun ilk kez 18. yüzyılın sonları ve 19. yüzyılın başlarında İngiltere'de spor okullarında kullanıldığı ve sporla sağlanan bir eğitim ilkesi olduğu görülmektedir, bilinmektedir ifadesi adil oyunun. Dolayısıyla onun tanımı ve açıklaması bu şekilde de cevabımız doğru olacak bu soruda. Beden eğitimi dersleri öğrencilerin sadece fiziksel becerilerinin gelişmesini sağlamakla kalmayıp aynı zamanda değerleri kazanmasını amaçlamaktadır ifadesi kesinlikle doğru. Sadece kolumuzu, bacağımızı, kaslarımızı geliştirme diye bir amaç yok. Onun haricinde diğer değerleri de insanlığı adına olan değerleri de kazanmayı amaçlatır beden eğitimi dersi. Diğer sorudayız. Voleybolda 2 set arası 5 dakikadır ifadesi 5 değil arkadaşlar. Setler arası 3 dakika olarak oynanır. Onun için bu bilgiye yanlış diyeceğiz. Oyuncunun blok yaparak topa temas etmesi vuruş hakkı olarak değerlendirilir. Yani vuruş biliyorsunuz 3 hak var ama temas etmesi de hak olarak ifade edilir şeklinde bir açıklama var ki biz buna yanlış diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü blok teması takım vuruş haklarından biri olarak sayılmaz. Yani o 3 haktan biri değildir. Onun için buraya yanlış dedik. Diğer ifademize bakalım. Gol sonrası yapılan başlama atışlarında bütün oyuncular kendi sahalarında yer almalıdır ifadesi doğru arkadaşlar. Başkasının sahasında duramazsın. Kendi sahana geçeceksin, ondan sonra oyun yeniden başlayacak. Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı 19 Mayıs 1919 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 20 Haziran 1938 tarihinde aldığı 3466 sayılı kararla Gençlik ve Spor Bayramı olarak kabul edilmiştir ifadesi. Evet, 19 Mayıs 1919 Gençlik ve Spor Bayramı olarak kabul edilmiş arkadaşlar. Bunun için bilgiye doğru diyeceğiz. Türklerin yaşam tarzına, gelenek ve göreneklerini yansıtan sporlara geleneksel Türk sporları denmektedir ifadesi adı üstünde. Türklerin gelenek ve göreneklerini yansıtıyorsa geleneksel Türk sporları olacak haliyle. Sporcunun at üzerinde mızrağını ya da süngüsünü rakibine sert bir şekilde atmasına dayanan spora at yarışı binicilik sporu denmektedir ifadesi var arkadaşlar. Burada binicilik ve spor ayrı bir müsabaka. Bu bahsedilen oyun atlı cirit olacak arkadaşlar. Burada at yarışı binicilik değil, atlı cirit oyunu olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla bu bilgiye de yanlış demek zorundayız 9'a. Güreşçilerin sırtlarına aba giyerek ve bellerine kuşak bağlayarak yaptıkları güreşe aba güreşi denmektedir ifadesi adı üstünde zaten üzerindeki kıyafetten almıştır bu ismi. Dolayısıyla buna da aba güreşi diyoruz. 10. soruya da doğru diyelim. Atın aynı taraftaki ayaklarını birlikte hareket etmesine dayanan ve binicisini rahatsız etmeyen koşu stili rahvan binicilik olarak adlandırılmaktadır ifadesi. Evet, rahvan biniciliğin de tanımı budur arkadaşlar. Onun için bilgiye doğru diyeceğiz. Evlenme çağına gelmiş genç kızlar ile damat adaylar arasında seçim yapmak amacıyla oynanan oyuna beyge denmektedir ifadesi var ki bu kültürümüzde, kültür ünitesinde zaten bahsetmiştik. Kavramına beyge kavramının hatırlatalım doğru olduğunu bir kez daha. Oyun ve drama kişinin kendini ifade etmesi, yaptığı etkinlikten zevk alması, çeşitli fiziksel, bilişsel ve duygusal alanların gelişmesi için önemli değildir ifadesi önemlidir dese doğru diyecektim ama değildir deyince iş terse döndü. Onun için bu bilgiye yanlış diyoruz. Tabii ki o da gelişmesi için gereklidir, önemlidir arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde yanlış olacak maalesef. C kısmına geçiyoruz. Yine çoktan seçmeli sorular biliyorsunuz. En çok ifade edilen sorulu kısımlarından. Aşağıdaki durumlardan hangisinde kaleci atışı kararı verilmez? Kaleci atışı kararından bahsediyoruz. Arkadaşlar, takım oyuncusu kale sahasına girdiğinde kaleci atışı karar verilir. Top kaleci tarafından kale sahasında kontrol edilince kaleci atışı kararı verilir. Kaleci tarafından top dış kale çizgisini aştığında kaleci atışı karar verilir. Savunma yapan takımın oyuncusundan top dış kale çizgisini aştığında burada kaleci atışı kararı verilmez arkadaşlar. Onun için buna dikkat edin. Savunma yapan takımın oyuncusundan top dış kale çizgisini aştığında korner olarak ifade edilir. Hatırlayın. Dolayısıyla buna kaleci atışı değil korner karar verilir.
Rakip takım tarafından top dış kale çizgisini açtığında zaten out'a çıkmıştır. Kale atışı ifade edilir. Onun için cevap Denizli seçeneği olacak arkadaşlar bu soruda. Geçelim diğer ifademize. Pasif oyunun devam etmesi durumunda hakem rakip lehine nasıl bir karar verir ifadesi. Burada hava atışı değil, 7 metre atışı, kaleci atışı değil arkadaşlar. Burada 2 dakika içerisinde serbest atış kararı verilecektir. Buradaki pasif oyuna dikkat edin. Pasif oyunun devam etmesi durumunda hakem lehine, rakip lehine ama. Yani o pasif hareketi yapana değil, rakibin lehine serbest atış kararı verir. Onun için cevabımız Denizli seçeneği alacak bu soruda. Kökeni İngilizceye dayanan kavramın Türkçe karşılığı adil, dürüst, oyun ve sportif erdem olarak bilinmektedir. Açıklaması verilen bu terim aşağıdakilerden hangisidir ifadesi var ki zaten İngilizce kökenli olduğu için burada cündi, kemankeşi, bunlar Osmanlıca biliyorsunuz. Binicilik, atıcılık, ustacılık ama aba güreşi, hava atışı zaten değil. Fair play zaten İngilizce kökenli ve adil, dürüst oyun ve sportif erdem olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla cevabımız gayet açık bir şekilde Adana seçeneği diyoruz bu soruda. Gerçek hayatta spor müsabakalarında ya da ortaya çıkan çeşitli durumlar karşısında çözüm üretme biçimlerine ne denir ifadesi yine aynı şekilde bakın arkadaşlar bu da fair play olarak ifade ediliyor. Onun için cevabımız yine burada bir başka soru olarak karşımıza çıkmış. Cevabımız yine Adana seçeneği diyoruz ve geçiyoruz diğerine arkadaşlar. At üzerinde giderken oğlağı kapmaya dayanan oyuna ne denmektedir ifadesi. Biraz önce atlı ciritten bahsettik ama bu sefer oğlağı kapmaya dayanan oyunun yine atasporlarından gökbörü oyunu olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Buradaki kut zaten Allah'ın hükümdarı yönetmek için verdiğini düşündüğü, devleti yönetmeyi görevini verdiğini düşündüğü bir inanç sistemi. Kemankeşlik de zaten biraz önce söylemiştik arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi bu cündi ve kemankeşliğin de aynı şekilde okçuluk olduğunu, yine usta binicilerin cündi olduğundan bahsetmiştik. Bunlar değil, stratejik binicilik değil. Cevabın Adana seçeneği olduğunda bir kez daha hatırlatalım böylelikle. Voleybolda oyun sahasının boyu ve eni kaç metre? Evet, voleyboldan bahsediyoruz. Boyu eninin 2 katıdır arkadaşlar. Dolayısıyla eni 9, boyu 18 metre olan bu B seçeneğini bir kez daha hatırlatalım. 9'a 18. Bunu unutmayın, 2 katı. Boyu eninin 2 katı. 9 metreye 18 olacak voleybol sahasının ölçüleri. Evet, voleybolda takımlar Uluslararası Voleybol Federasyonu düzenlediği resmi müsabakalarda en fazla kaç kişiyi listeye yazabilir? Normali 12'dir arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun 7, 5 artı 7 şeklinde ama Uluslararası Voleybol Federasyonu düzenlediği resmi müsabakalarda en fazla yazacağımız kişi 12'nin üzerindeki 14 olacak. Onun için cevabımız Edirne seçeneği diyoruz bu soruda.
8. soruda basketbol sahasının standart uzunluk ve genişlik ölçüleri kaç mı? Voleybolun 9'a 18 olduğunu söyledik. Basketbolun da 14'e 26'dır arkadaşlar. 26 metre uzunluğu, 14 metre genişliği. Biraz daha büyük bir saha. Onun için cevap Adana seçeneği. Bunları bir yere not alın. Diğerleri aklınızı karıştırmasın arkadaşlar. Diğer ifademize bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Basketbol 10'ar dakikalık 4 periyottan toplam 40 dakika oynanır. Doğru mu? Doğru. Her takım 5 kişiden oluşur. Takım toplamda 12 oyuncu barındırabilir. Yani 5 artı 7 yedek. Her oyuncu 3 faulle oyun dışında kalır. 3 değil arkadaşlar. Oyun dışında kalmak için gerekli faul sayısı 7'dir. 3 de değil, 5'te dışarıda kaldığımızı unutmayalım. Basketbolda bir takımın hücum süresi yine 24 saniyedir ifadesi. Onun için cevabımızın yanlış olanın C seçeneği olduğunda hatırlatalım bir kez daha sizlere. Handbol takımı kaç kişiden oluşur ifadesi. Handbol biliyorsunuz yine artı 7 metre. Handbolda 7 rakam çok uğurlu arkadaşlar. 7 metre atışları var. 7 tane as oyuncunuz var. 7 tane yedeğiniz var. Dolayısıyla kaç kişiden oluşur ifadesi cevap C seçeneğindeki 7 rakam olarak doğru olarak bileceğiz diyoruz. Handbolda penaltı atışlarını atmak için kullanılan çizgi kaleye kaç metre uzaklıktadır? Evet, biraz önce söyledik. Evet, buradaki penaltı atışının ayrıca 7 metre atışları olduğunu da hatırlatalım. Cevabımız Ceyhan seçeneği bu soruda. Başlangıç dizilişinde yer alan bir oyuncu bir sette kaç kere oyundan çıkabilir ve oyuna nasıl geri dönebilir ifadesi arkadaşlar. Yalnızca oyundan bir kere çıkabilir ve çıktığı arkadaşıyla değişerek tekrar oyuna dahil olabilir. Bunun haricindeki değiş tokuş mümkün değil. Dolayısıyla sınırsız şekilde değil. En fazla 2 kere değil. En fazla 3 kere oyundan asla dönemez değil. Yalnızca bir kere oyundan çıkabilir ve çıktığı arkadaşıyla değişerek tekrar oyuna dahil olabilir. Dolayısıyla cevabımızın Bursa seçeneği olduğunu da hatırlayalım. Yani bir kere girip bir kere çıkabiliyorsunuz. O da aynı arkadaşla takas olmak şartıyla. Onun için cevap belli oldu diyoruz ve 13. sorumuza bakalım. Aşağıdaki setlerden hangisi ya da hangileri kura atışıyla başlar ifade. Evet, voleyboldaki setlerde kura atışları biliyorsunuz iki yerde olur arkadaşlar. Birincisi birinci set oyunun başlaması için. Diğeri de maç uzarsa 5. set, yani dediğimiz netice seti kim başlayacağını anlamak, karar vermek için kura atılır. Dolayısıyla birinci set ve netice seti ifadesi Denizli seçeneğinde karşımıza çıkmış. Cevap D seçeneği alacak arkadaşlar bu soruda. Diğer sorumuzdayız. Voleybolda setlerde 2-2'lik eşitlik olması durumunda nokta nokta seti oynanır ve 2 sayı farka ulaşan takım maçı kazanır. Boşluğa hangi ifade gelmelidir ki bir önceki soruda dikkat ettiyseniz bahsettik. O setin netice seti olduğunu biraz önce söyledik arkadaşlar burada. Dolayısıyla buraya da netice seti diyoruz boşluğumuz. Onun için cevabımızı Adana seçeneği olduğunda hatırlatalım bir kez daha.
Handbolda müsabakanın başlayabilmesi için sahada en az kaç oyuncunun bulunması gerekir ki? En az 5 oyuncu arkadaşlar. 5 oyuncunun altındaki oyuncu sayısı handbolda müsabakanın başlaması için yeterli değil. Cevabımız Adana seçeneği olacak bu soruda. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımda bildirme sırasında dikkat edilmesi gerekenlerden biri değildir? Soru köküne dikkat ediyoruz. İlk yardım yapılmadan ambulans beklenmeli. Hayır arkadaşlar. Adı üstünde ilk yardım. Yani siz tedavi etmiyorsunuz. Onun hayati tehlikesi olmasın diye veya varsa onun önüne geçme adına ilk yardım yapıyorsunuz ki ambulansı daha sonra bekleyeceğiz. Ama burada beklenmeli ifadesi var. Şimdi hiçbir şey yapmadan ambulans beklerseniz hastayı kaybedersiniz. Dolayısıyla cevap direkt A seçeneği arkadaşlar. İlk yardım yapılmadan diyor. Dikkat edin. O zaman ilk yardım adı niye ilk yardım? Onun için cevabımız Adana seçeneği. Diğerlerine bakmıyorum bile arkadaşlar. Ama videoyu durdurup bakabilirsiniz isterseniz. Diğerleri zaten olması gereken şıklar. Ama yine de okuyacağım, evet. Vicdanım el vermedi <laughs> diyelim. 112 merkezi tarafından sorulan sorulara net bir şekilde cevap verilmeli. Evet. Adres bilgileri verilirken olayın olduğu yere yakın bilinen caddeye ya da yer adı verilmeli ki konum iyi verilmeli ki ambulans çabuk gelsin. Kimin hangi numaradan aradığı belirtilmeli. Hasta veya yaralıların sayısı ve durumları belirtilmeli ifadesi var. Onun için cevabımız şimdi gönül rahatlığıyla A seçeneği diyelim ve geçelim diğerine. İlk yardımı yapan kişinin kurtarma sırasında dikkat etmesi gerekenler şunlardır. Bakalım hangisiymiş arkadaşlar. Bunlardan biri olmadığını göreceksiniz. Hasta veya yaralıların durumu değerlendirilmeli. Hasta veya yaralının korku ve endişeleri giderilmeli. Hasta veya yaralıya müdahalede bulunacak kişiler organize edilmeli. Hasta veya yaralının durumunun kötüye gitmesini önlemek için mevcut olanaklarıyla gerekli müdahale bulunmalı. Yani ilk yardım dediğimiz bu. Vücudunda kırık bulunan hasta veya yaralıya hiçbir şekilde müdahale edilmemeli diyor arkadaşlar. Niye öylece bırakalım mı bu adama? Dolayısıyla yanlış olan, dikkat edilmemesi gereken, yanlış yapılan şey budur. Cevabımız Edirne seçeneği bu soruda. 18. sorumuza bakalım. Son 3 sorumuz bu videodaki. Setlerde 8 ve 16. sayılara ulaştığında kaç saniyelik teknik mola uygulaması yapılır ifadesi. Yine voleybolda biliyorsunuz ki 8-16 kuralı var. Burada da 8 ve 16. sayılara ulaşıldığında 60 saniyelik bir teknik mola ifadesi var arkadaşlar. Onun için cevabımız 60 saniye olarak ifade edilsin. İlk yardımda yaralının bilinci kapalı ise aşağıdaki durumlardan hangisi ilk olarak hızlı bir şekilde değerlendirilmelidir? Evet, bakın bilinci kapalı ise diyor. Buna dikkat edeceğiz. İlk yapmamız gereken şey solunum yolunun açıklığını değerlendirmesi arkadaşlar. Evet, nefes alıyor mu almıyor mu? Nefesini tıkayan bir şey var mı? Çünkü bu önemli. Nefes alaması zaten direkt ölecek. Yardıma bile gerek kalmayacak. Onun için ilk önce Solunumun alıp almadığı değerlendirilmeli. İlk yardım yapılmadan ambulans beklenmeli değil. 112 merkezi tarafından sorulan sorulara net bir şekilde cevap verilmeli değil. Hasta veya yaralıların sayısı ve durumları belirtilmeli değil. Hasta teselli edilmeli. Onlar daha sonraki işler ama ilk önce solunum alıyor mu almıyor mu ona bakmak zorundayız arkadaşlar. Cevap gayet açık, A seçeneği. Sporda ahlakın olabilmesi için sporcularda bulunması gereken bazı değerler vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir ifadesi centilmenlik olmalı, erdemlilik, dürüstlük, empati olmalı ama kıskançlık, inat, sporun bunu kabul etmesi mümkün değil arkadaşlar. Ben sporcunun hem zeki hem de ahlaklı olanı severim. Atatürk'ün bu ünlü sözünü biliyoruz. Dolayısıyla centilmenlik, erdemlik, dürüstlük, empati varken kıskançlık sporda yer almamalı diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.